A'dan dikiniyoruz. İkizkenardan dikindiğimiz için 5 5 bölüyor. 5 12 13 dik üçgenimiz var. Burası 12. AHD'ye bakıyoruz. Buranın tamamı 9. Bakın AH 12, 9, 12, 15 üçgeni. 3, 4, 5'in 3 katı. O halde x 15. A'dan dikindiriyorum. ABC ikizkenar dik üçgen. Burası toplam 24. 12, 12 bölecek. Burası 7 ise 12 olacağı için buraya 5 kaldı. Ve 90 dereceden kenar ortaya indiğim için veya dik indiğim için ikizkenar dik olduğundan muhteşem üçlü de var. Yani 12, 12, şurası da 12 oluyor. AHD 5, 12, 13 üçgeni. O halde x 13. A'dan dikiniyorum. 5, 5 bölüyor ve yine ikizkenar dik üçgen olduğu için muhteşem üçlüden burası da 5 oldu. Burası toplam 12. AHC üçgenine baktığımızda 5, 12, 13 üçgeni. A'dan dikiniyoruz. 5, 5 bölüyor. 5, 12, 13 üçgenini görüyoruz. Burası 12. AHD üçgenine bakalım. Burası toplam 16. Bakın 12, 16. 4 ile sadeleştirirsem 3, 4, 5 geliyor. Demek ki 3, 4, 5'in 4 katı. X de 5'in 4 katı olacak. Dolayısıyla x 4 kere 5, 20. A'dan dikiniyorum. 8, 8 bölüyor. 8, 15, 17 üçgeni var. Burası 15. AHD üçgenine bakıyorum. 15 var, 25 var. 5 ile sadeleştirirsem burada 5, burada 3 kalıyor. Yani 3, 4, 5'in 5 katı. Dolayısıyla burası da 4 ile ilgili olacak. Yani 4'ün 5 katı 20 olacak. Burası toplam 20 ise 8'e atarsak x eşittir 12 bulunur. A'dan dikiniyorum. ABC ikizkenar, BC 7, 5, 12, 10 da 22. Şuraya H dedim. H noktası ortadan böleceği için 11, 11 bölecek. Burası 7 ise 11'e tamamlarsak burası 4. Burası 10 ise burası da 1 olacaktır. Şuraya H diyorum. ABH üçgeninde Pisagor uygularsam H kare artı 11'in karesi 13'ün karesi. H kareyi yalnız bırakırsam 2 kare farkıyla bunu açarsak 13 eksi 11 yani 2 çarpı 13 artı 11 24. H kare 48. Şuraya x diyelim, buraya y diyelim. ADH üçgeninde Pisagor uygularsak x kare eşittir h kare artı 16. H kare zaten 48.
64 yapar. X buradan 8 bulunur. AHE dik üçgenine bakarsak y kare eşittir h kare artı 1'in karesi, h kare 48'de 1'i de eklersek 49. O halde y eşittir de 7 bulunur. Çevre isteniyordu. AD'nin çevresi 8 artı 7 artı 5. Cevap 20.